Vallahu la yuhibbul mufsidin. Allah ise çürüme ve yozlaşmaya neden olanları sevmez. Unutmayın dostlar, tesadüf olmasa gerek Marks bir Yahudi annenin çocuğu. Freud hem anne hem baba olarak bir Yahudi çocuğu. Yani tabii ki Yahudi bir anne babadan doğmuş olmak bizatihi insanı peşinen kötü yapmaz. Dedim ya, peygamberin ifadesiyle hiçbir kavim bu manada tüm nesiller boyunca lanetlenmemiştir. Lanetli mantık vardır, lanetli kavim, kavim değil. Mantık lanetlenmiştir. O lanetli mantığı siz takınırsanız siz de lanetli olursunuz. Ama Yahudileşmeyi yeryüzünde en zirvesinde temsil eden de yine Yahudiler olmaktadır. Ve ilginçtir, yeryüzündeki en bozucu, ifsad edici ideolojileri kuranlar işte Marks gibi yine Yahudiler olmuştur. Çok ilginç. Bilmiyorum, kapitalizmin kurucusu Keynes Yahudi mi idi? Onu bilmiyorum ama Freud'un Yahudi olduğunu biliyorum. Ki tüm ahlaki ilkeleri temelinden kazıyıp yeryüzünde ahlakı yok eden bir mantalite ile insanı tanımlayan, daha annesini emen, süt bebesinin bu davranışını dahi şehvetine bağlayan ve tüm insanları şehvet gücünün, libidonun kulu olarak nitelendiren böyle bir felsefenin, böyle bir yorumun sahibi herhalde tesadüfen Yahudi olmasa gerek. Tabii ki dediğim gibi Yahudileşmek en büyük tehlike.